Merhaba, herkese iyi günler. Racing motosiklet lift kaldırma sehpamız hidrolik. üç çeşit kalkma şekli var motorumuzun. Bir önü kalkık şekilde, yani bu vaziyette, bir düz, bir de ön basık arka kalkık şekilde, yani bunun tam tersi şekilde üç çeşit kaldırabiliyoruz. Ee, kaldırma şekillerimiz şu anda zaten ön kalkık vaziyette kaldırmak istiyorsak motosiklet sehpa bağlantılı oluyor çoğunda. Bu motorumuzda kırık olduğu için bu şekilde bağladık. Buradan bağlantımızı yapıp alt kısma bağladığımız zaman ön kalkık vaziyette kalkıyor motorumuz. Eğer buradan bağlantı yapıp şu kısma, ikisinin arasına bağlantı yaptığımızda düz bir şekilde kalkar. Eğer bu hiç bağlantı yapmadığımız zaman arka kalkık, ön basık, yani bunun tam tersi şekilde kalkıyor. Ee, liftimizle alakalı birkaç bilgilendirme yapayım. Tanıtalım liftimizi. Ön kısımdan racinglere uyumludur. Bu kısma bağlıyoruz. Diğer kısmı alttan çıkmalıdır. Motosikleti yerleştirdiğimiz zaman takıyoruz. Profile geçirdiğimiz zaman altta iki tane sıkması var. Onları sıkıştırıyoruz. Sonrasında buradan çevirerek e, sıkıştırıyoruz ki iki taraftan da sıkışmış vaziyette olup sonrasında e, pedal yardımıyla hidrolik e, basarak kaldırmaya başlıyoruz. İndirmek için buradan gevşettiğimiz zaman motorumuz komple yavaş yavaş e, aşağıya doğru inerek yere oturuyor. Ayaklarımız, e, liftimiz rahat bir şekilde sağa sola gidip geliyor. Kitlemelidir. Şu şekilde göstereyim. Kitleme yukarı doğru zaten ittirdiğimizde açmalı, hareket etmeye müsait oluyor. Kilitlediğimiz zaman hareket etmiyor liftimiz. Liftler zaten portatiftir. Taşınacağı zaman bunu çıkartabilirsiniz ve içine veya içine sokabilirsiniz. Buradan sıkıştırmalı buralardan.